Evet değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Evet, on birinci sınıf Arapça kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa on yedideyiz. En son şu on yedinci sayfanın altındaki ayet-i kerimede kaldık. Tabi burada diyor ki İkra el ayat el atiyete, aşağıdaki ayet-i kerimeleri okuyun. Sümme nâkiş zümelâeke fil es'iletilleti teliha. Daha sonra gelen sorularla, yani sorular hususunda arkadaşınızla diyor, onu münakaş edin, yani tartışın, konuşun. Yegulullahu Teala, Allah Teala buyurmaktadır ki innemel müminûnellezîne izâ zükirallahu vecilet kulubuhum. Şüphesiz müminler, değerli arkadaşlar, ellezîne biliyorsunuz ismi mevsul, çoğul olduğu için el müminune ona uygun olarak geldi. Yani önceki cümleyle sonraki cümleyi birbirine bağlayacak. İzâ zükirallahu, Allah zikredildiğinde, işte o müminler ki Allah zikredildiğinde vecilet kulubuhum, onların kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtu, Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda <clears throat> zâdethum imanen, o ayetler onların imanlarını arttırır. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve o müminler ne yaparlar? Rablerine, sadece Rablerine tevekkül ederler. Ellezîne yukîmûne salate, yine o müminler yukîmûne salate, namazı dosdoğru kılarlar. Ve mimma razaknâhum yunfikûn, ve kendilerine rızık verdiğimiz şeylerin bir kısmından da ne yaparlar? Allah yolunda infak ederler. Ulaike humul mu'minûne hakka. İşte bunlar veya şu onlar humul mu'minûne hakka. Hakiki müminlerdir. Yani yukarıda sayılan vasıflara sahip olanlar. Lehum, onlar için vardır. Derecatun inde rabbihim. Rablerinin katında dereceler vardır. Manevi dereceler. Başka ne vardır? Ve mağfiretun, bir bağışlanma ve rizkun kerim, ve cömertçe bir rızık vardır. Evet, gerçekten ayet-i kerimeyi düşündüğümüzde müminlerin birçok özelliği anlatılmış. Okunan ayetlerin onların kalplerini ürperttiği, yani kalplerini e, etkilediği, Onların imanlarını artırdığından bahsedilmiş. Daha sonrasında da müminlerin temel vasfı olarak namaz kılma ve Allah yolunda infak etme belirtilmiştir. Peki bu ayetle ilgili bakın bir takım sorular var. Keyfe tekunu kulubul müminine inde zikrillah. Allah zikredilince müminlerin kalbi nasıl olur? Ayet-i kerimeye dönersek değerli arkadaşlar bakın. İzâ zükirallahi vecilet kulubuhum. Allah zikredildiğinde onların kalpleri ürperir. Evet. Birinci sorunun cevabı burada. İkinciye geçtiğimizde keyfe halü müminine indemâ tutla aleyhim ayatullah. Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda müminlerin hali nasıldır? Keyfe halül müminine, müminlerin hali nasıldır? İndema, bu biliyorsunuz zaman ifade ediyor. Zaman zarfı dığında şöyle olduğu zaman diye tercüme edeceğiz. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğu zaman müminlerin hali nasıl olur? Ayetin devamı bu sorunun cevabıdır. Ve izâ tuliyet aleyhim ayatu, Allah'ın ayetleri onlara okuduğunda, okunduğunda zâdethum imâne, ayetler onların imanlarını artırır. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve Rablerine tevekkül ederler. Ma ebrazu ef'alil mu'mininel mezkûra fil ayeti sâbika. Geçen ayet-i kerimede müminlerin zikredilen en bariz özellikleri, fiilleri nelerdir? En açık gözüken özellikleri nelerdir? Ayetin devamında dikkat ederseniz yukîmûne salate, namazı ikame ederler. Ve mimma razzaknâhum yunfikûn. Kendilerine verdiğimiz rızıktan, rızıktan da infak ederler. Bu bakın müminlerin en bariz özellikleri olarak zikredilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, yukarıdan itibaren biz hangi kuralları işledik? Onunla ilgili bir kuralların bulunduğu bölüm var. El-Kavaid. Evvelen teemmelil hivaral hivaral ati. Aşağıdaki e, diyaloğu ilk önce ne yap diyor? Bir düşün. Halit. Uridu. İstiyorum. Bakın bu uridu en ile geldiği zaman şöyle şöyle yapmak istiyorum diyeceğiz. Mastar anlamını verecek. Uridu en tusaideni fi fehmil fi'lil mazi. Mazi fiili anlama hususunda, şuna hususunda, konusunda diye tercüme edelim fiili. Mazi fiili anlamada veya d'da bana yardım etmeni istiyorum.
Evet, cevap veriyor arkadaşı. La be'se. Sıkıntı yok. Lakin haddit sualeke, yani sorunu biraz daha sınırla, belirle. Yani tam olarak ne istiyorsun anlamında haddit, sınırını belirle, belirginleştir. Mel fiilul mazi, fiil mazi nedir? Cevap veriyor. Huvellezî, fiil mazi, yedullu ala manen, bir manaya delalet eder. Fiz zemenil mazi, mazi zamanda bir manaya delalet eden şeydir. Fe izâ kulne, mesela biz şöyle dediğimizde âmene Ahmedu emsi, dün Ahmet iman etti dediğimizde dellel fi'lu, buradaki amene fiili delalet etmiştir. Ala husulil imani fiz zemenil mazi, imanın mazi bir zamanda yani geçmiş zamanda meydana geldiğine delalet etmiştir. O zaman demek ki değerli arkadaşlar, mazi fiil dediğimizde geçmiş zaman aklımıza gelecek ve geçmiş zamanda meydana gelen bir olaya delalet etmiş olacak. Haze cemilun, bu güzel. Lakin hel yumkinu, mümkün müdür? En nuvattiha zâlike bi misalin âkhar. En tuvattiha zâlike, bunu başka bir örnekle izah etmem mümkün müdür? Bakın yumkinu en kalıbı da bizim için önemli. Hel yumkinu en, şöyle yapmam mümkün müdür? Vaddaha yuvaddihu tevdih, açıklamak anlamda. Bir misalin ahar, başka bir örnekle bunu açıklaman mümkün müdür? Bikulli tekidin, tabii ki mutlaka, kesinlikle anlamına gelen bir ifade. Tekulu, sen şöyle dersin. Halakallahul beşer, Allah beşeri yani insanlığı yarattı. Değerli arkadaşlar. Halaka fiil, özellikle fiili mazinin sonu feta olduğunu ifade edelim. Sülasi fiiller, mazi fiiller feta üzere olarak kabul edilir. Feta üzere mebni yani değişmez olarak kabul edilir. Fiil ne ister? Fail ister, yani özne ister. Allah lafzı burada halaka fiilinin failidir, öznesidir. El beşera'da halaka fiiline sorduğumuz neyi Allah yarattı? Beşer yani insanlığı yarattı. Bu da mef'ulün bih yani nesne konumundadır. Mef'ulü bihin harekesi de bakın mansuptur yani fethadır burada.
Sen şöyle dersin, Allah beşeri yani insanı yarattı. Fe innel fi'le halaka, bu cümledeki halaka fiili yedülle ala emreyni, iki şeye delalet etmektedir. Birincisi neymiş? Ee, husulül halqi, yani yaratılışın meydana geldiği, değil mi? Halaka deyince yaratmanın meydana geldiği ve fi zemenil mazi, ve bir de burada mazi zamanda olduğuna delalet eder. Ve hakeza bu böyledir. Hel yumkinu en testentice lena kaideten muhtasaratan muhtasaratan fi zalike. Bu hususta bana muhtasar yani özet bir kaide çıkarmam mümkün müdür? O da naam, evet mümkündür diyor. İstentece, bakın bir şeyden bir netice çıkartmak. Yani şimdi burada lahız diyor, dikkat edelim. El fi'lul madi, çıkan sonuç ne o halde yukarıda anlatılanlarda? Mazi fiil vellezî yuhbiru an emrin, bir işten bir durumdan haber verir ki hasele fi zemenil mazi, mazi zamanda meydana gelmiş olan bir işten bir durumdan haber veren şeye biz mazi fiil deriz. Misal, örneğin amene, iman etti. Delle, delalet etti, gösterdi. Halaka, yarattı. Rasame, çizdi. Ekele, yedi. Kaddeme, sundu, takdim etti. Haraca, çıktı. Bakın bunların her birisi mazi fiildir ve geçmiş zamanda meydana gelen bir işe delalet etmektedir. Ondan haber vermektedir değerli arkadaşlar. Şimdi şurada bir mazi fiil çekimi var. Yani özellikle fiillerin ne ifade ettiğini, mazi bir fiilin ne ifade ettiğini öğrenme açısından bu bizim için önemli bir tablo. Bakın burada müfret denilmiş, tekil, müsenna ikili kalıplar. Yani şu sıra komple ikili olacak, şu sıra komple müfret tekil olacak, cemi de çoğul, şu sırada komple çoğul kalıplar olacak. Gayip dediği zaman arkadaşlar üçüncü tekil şahıs gelecek aklımıza. Gayip ve gaybe. Gayip müzekker erkek kalıbı, gaybe de müennes kalıbı. Muhatap dediğimizde ikinci tekil şahıs, yani karşımızda olan kimse, şu birinci sıra müzekker erkek kalıbı, muhataba da yine ikinci tekil şahıs müennes yani dişi kalıpları olarak karşımıza çıkacak. Mütekellim de konuşan yani ben ve bizi ifade eden kalıptır değerli arkadaşlar. O halde fiili çekersek ketebe, o erkek yazdı. Keteba, o ikisi yazdı. Ketebu, bakın onlar yazdı. Ne yaptık?
Tesniyede yani ikilide bir elif getirdik. Çoğulda bir vav getirdik. Ketebu, onlar yazdı. Gaybe gelince yani müennes kalıba ketebet, bakın şu ta müenneslik ta'sıdır. Yani yazanın bayan olduğunu ifade ediyor. Ketebeta, o iki bayan yazdı. Ketebne, onlar yazdı. Evet, şu nuna nunun nisve, dişilik nunu denir. Yani burada yazanların çoğul olduğunu anlatır. Üçüncü tekil şahıs, yani onlar yazdı. Şimdi muhataba geldik. Yani karşımızda olan kimse ketebte, sen yazdın. Ketebtüma, siz ikiniz yazdınız. Ketebtum, sizler yazdınız. Muhataba sigası, yani bunlar bayanlar için kullanılan kalıplar. Ketebti, sen yazdın ey bayan. Ketebtüma, siz ikiniz yazdınız. Ketebtünne, sizler yazdınız. Mütekellim kalıbı ketebtü, bakın tü burada fail, ben yazdım. Ketebna, na burada fail değerli arkadaşlar. Burada şunu ifade edelim. Özellikle ketebe ve ketebette bu ikisinin değerli arkadaşlar failleri, yani eylemi yapan kişi, özneler gizlidir. Birincisinde hüvedir, ketebede, ikincisinde ise hiyedir. Diğerlerinin de failler şu fiillerin sonlarındaki zamirlerdir. Elif faildir. Vav faildir. Bakın şuradaki elif faildir. Nunun nisve dişilik nunu faildir. T faildir. Tüma faildir. Tüm faildir. T faildir. Tüma faildir. Tünne faildir. Açıkça almıştır. Ketebtü de tü faildir. Ketebna da na faildir. Ama bu ikisine dikkat ederseniz bunların failleri gizli özne dediğimiz işte huve ve hiyedir. Evet. El hulasatu nahviyetu, yani nahvi özet, yani gramatik özet diyelim veya gramerle ilgili özet. El fiilul mazi, mazi fiil nedir? Huvellezî yuhbiru an emrin, bir işten bir haberden veren şeydir. Hasele fi zemenin mazi, mazi zamanda, geçmiş zamanda meydana gelen bir şeyden haber veren şeye biz mazi fiil diyoruz. Alametü fiilul mazi, mazi fiilin alameti, işareti, kabulü ta il meftuhati e, fi ahirihim.
sonuna fethalı ta kabul etmiş olmasıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın burada bir takım fiiller var. Nafeka, münafiku, münafakaten, münafıklık yapmak. Bunların mastarlarını biz bulacağız. Nafeka, bakın nifak, münafık. Amene, el iman, bakın amene, yu'minu, el iman, imanun mastarı. Vahhade yuvahhidu, tevhid, birlemek. Esleme yuslimu, İslam, teslim olmak. Ekarra yukarı, ikrar, onaylamak. Şimdi şurada dikkat ederseniz ayet-i kerimeler vermiş. Bunlarda geçen fiillerin altına bir çizgi çizmemiz isteniyor. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor ki, tabi fiili mazi özellikle onlar isteniyor. Ve kul câel hakku ve zehakal batil. De ki hak geldi, batıl kaybolup gitti, zail oldu. Câe fiili mazidir, geldi anlamında. Zehaka kaybolup gitti, fiili mazidir. Şu kul fiildir fakat emir fiildir. Bizden istenen mazi fiildir. Nezele bihir ruhul emin. Onu, Kur'an'ı güvenilir ruh yani Cebrail indirdi. Bakın nezele burada mazi fiildir. İndi anlamında. Yani indirdi burada anlamında kullanılıyor. Ulaikellezine işteravu dalalete bil huda. Onlar hidayete karşılık sapıklığı satın almışlardır. İştera fiili. Değerli arkadaşlar, iştera, bakın çoğulu iştera, işterav şeklinde geldi. Geçiş yaptığımızda ötrelendi. Çoğul olarak onlar. Kat hasirellezine kezzebu biliqaile biliqaile Allahu Teala'ya kavuşmayı yalanlayanlar şüphesiz zarara uğramıştır, hüsrana uğramıştır. Hasire fiili mazi olarak kullanılmıştır. Yani şunu da yapalım. Bu dersi böylelikle bitirmiş olalım inşallah. Tabi ayetleri dinle, sonra sahih, doğru ve hata işaretlerini koyun. Yani neyden bahsediyor bu ayet-i kerimeler? Yevmül kıyameti tuhricul ardu ma fiha. Kıyamet gününde yeryüzü içerisinde bulunan şeyleri çıkaracaktır.
Evet, büyük ihtimal Zilzal suresindeki ayet-i kerimelerden bahsediyor. Evet. Bugün yeryüzü içinde ne var ne yoksa dışarıya çıkaracaktır. Yevmel, yevmel kıyameti tüzelzilü's sema, o ayet-i kerimede gökyüzü değil de yeryüzü sarsılacaktı. O yüzden bu hata. Ve fî zâlikel yevmi, işte bugün de la yestagribul insanu mimma yahdusu, İnsanoğlu meydana gelen şeyi garipsemeyecektir. Bu da hata, garipseyecek yani. Tetehaddesul ayatu, ayet-i kerimeler bahsediyor. Anil imanı bil kader, kadere imandan bahsediyor. Ki o ayetler ahiret inancı ile ilgili ayet-i kerimelerdi hatırladığımıza göre. Tabii ben hangi ayetlerin okunduğunu dinlemediğim için tahmini olarak bunları cevaplamış olduk. Evet değerli arkadaşlar, burada bırakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.